Başardık bebekler. Şu tatlı yılbaşı süslerimize bakın. Ah, yo! Yine mi?
Yo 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 yo.
Sorun değil Tili. <laughs> Hadi bebekler, tekrar deneyelim. Harika oldu bebekler. Noel Baba yakalama operasyonu hazır. Bu yıl hediye getiren Noel Baba'nın fotoğrafını kesin çekeceğiz. Şuna bakın hele bebekler. Tili her şeyi düşünmüş. Noel Baba'nın fotoğrafını her açıdan çekebileceğiz. Bu kez bizden kaçmayı beceremeyecek. Ay olamaz Theo. Titriyorsun sen. Umarım hastalanmıyorsundur. Hem de yılbaşı arifesinde. Merak etme, ben seni hemencecik iyileştireceğim, bak gör. Oyo Theo, yanıyorsun sen. Ay umarım korktuğum şey değildir. Grip! Olamaz. Lulu, çok ateşin var. Al Tili, bu lezzetli çorbayla daha iyi hissedeceksin. Bu kadar çorba şimdilik yeter galiba. İşte böyle. Kundaklanmış minnoş bir tırtıl gibi. Hadi şimdi herkes dinlensin bakalım. Ben uyanık kalıp Noel Baba'yı yakalayacağım. Neyse ki ben hasta değilim. Apçı! Hastayım. Üzülmeyin bebekler. Ne olursa olsun ben uyuyakalmayacağım. Kamerayı koydum. Ah hayır, herkes Uyuyakaldı. Acaba Noel Baba'yı kaçırdık mı? Gelmiş, gelmiş. Noel Baba buradaymış. Ah, çok üzgünüm. Size Noel Baba fotoğrafı çekemedim bebekler. Bir sonraki yılbaşında tekrar denememiz gerekecek. Ah, bebekler şuna bakın.
Noel Baba!
Yılbaşı geldi gelecek. Ve bu seneki yılbaşı kartlarımız için muhteşem bir fikrim var. Neşeli bir aile fotoğrafı. Hadi ama Tilly, hep birlikte çok eğleneceğiz. Gel şimdi kostümünü giydireyim. Çok şirin oldunuz. Şimdi herkes iyi yıllar desin. Pekala, iyi yıllar deyin. Kedicik. İyi yıllar. Theo. Biri kaka mı yaptı? Yeme onu. Gordon, hayır. İyi yıllar. Bu bir felaket. Kusursuz bir fotoğrafı bu halde nasıl çekeceğiz ki? <laughs> Yardım lütfen.
Charlie'nin yardıma ihtiyacı var gibi.
Uzay kankaları görev başında.
Bu kolu çekecektin.
Bunu biliyorum.
Yıldız kankalar, hemen geldiniz.
Bu girişi düzeltmek lazım.
Nasıl yardım edebiliriz Charlie? Kusursuz bir yılbaşı kartı yapmak istedim ama hiç güzel fotoğraf çekemedik.
Fotoğraf mı? Fotoğraf çekmeye bayılırım. <laughs> Çok kolay olacak bak. Dikkatleri biraz dağıtmak gerek.
Beni mi çağırdın? Dikkat dağıtma modu aktif. Hey bebekler, şu güzel uzay baloncuklarına bakın.
Hey bebekler, buna bakın.
Oh, acilen kostüm değiştirmemiz gerek.
Aa, denemek ister misin Lulu?
Hey, Lulu! Ha? Mamayla oyalama birimi aktif.
Tamam kankalar, şu kusursuz fotoğrafı çekelim. <laughs> Herkes yıldız kankalar desin.
Yıldız kankalar. Aa, <laughs> şuradakine bak. İşte bu. Bu kusursuz bir fotoğraf. Herkes çok iyi çıkmış. Ama bence bu bizi daha güzel yansıtıyor. Siz ne dersiniz bebekler? Kusursuz değiliz belki ama sıkıcı olmadığımız kesin. Teşekkürler Yıldız Kankalar.
Görev tamamlandı.
Çok güzel değil mi bebekler? Kusursuz bir yılbaşı ağacı. Gordon, Kitty, ağaca yaklaş. Yaklaşmayın. Üzülmeyin bebekler. Eminim ağacı düzeltebiliriz. Kusursuz olması gerekiyordu. Özür dilerim bebekler. Yılbaşı mahvoldu. Ah, Tilly, yardım etmen çok tatlı ama.
No. Aa, şu iniş üzerinde gerçekten çalışmamız gerek.
Hep böyle dumanlı mı?
Ha, biraz hamlamışız. O kadar.
Siz de kimsiniz?
<laughs> Biz yıldız kankalarız. Ben Tatlı Luna.
Ben Parlak Bella.
Ben de Yıldız Skyler. Tanıştığımıza memnun oldum.
Uzay gemimizle dünyanın yanından geçiyorduk ki bir yardım çığlığı duyduk.
Siz uzaylı mısınız?
Dada. Aa, senin gemi kaza yapmış galiba.
O uzay gemisi değil, yılbaşı ağacı. Üzeri süslenince muhteşem görünmesi gerekiyordu ama Gordon'la Kitty çarpıp düşürdüler.
Hey, hiç hüzünlenme böyle.
Hesaplamalarıma göre bu ağacı çabucak eski kusursuz haline getirebiliriz. İyi ama nasıl? Bütün süsler kırıldı.
Kankalarından gelecek ufak bir yardım ve alabildiğine hayal gücüyle. Ne diyorsunuz bebekler? Hadi kreatif olalım.
Şu muhteşem parçalara bir baksanıza.
<laughs> Etraf biraz kirlenecek.
<laughs> Kirletmeye bayılırım.
Uhu'ya ihtiyacımız olacak. Ne istersen iste, bizde var.
Aa, çok güzel.
Al bakalım, yepyeni oldu. Ve eskisinden de güzel. Theo. Tada! Vay!
Aa, dünyanın en şirin yavrusu bu.
Aa, bana biraz yardım eder misiniz? Bak Lulu, yılbaşı çiçeği yaptık. Ay! Oh, Theo. <laughs>
Ve parıldasın diye üzerine birazcık yıldız tozu katalım.
Aa, işte oldu. Oldukça mükemmel ha?
Mükemmelden de iyi duruyor. Keşke tepesine koyacak bir şeyimiz daha olsaydı.
Aa. İyi fikir Teli.
Bayıldım. Teşekkürler yıldız kankalar. Umarım sakıncası yoktur. Ağacına biraz teknik güncelleme yaptım da. Pekala bebekler. Kim kartopu oynamak için hazır? <laughs> Bebekler, iyi misiniz? Pekala. Kartopu atan kim bakalım? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. <laughs> Heyo. <laughs> Dikkat edin bebekler. Kar mı? Yok. Oh. Huh? Huh? Amma da eğlendik değil mi? Kartopu savaşına bayıldığınıza eminim, ha? <laughs> Sen ne dersin Prenses Eli? Kolun amma kuvvetliymiş. Sen de çok eğlendin değil mi? Prenses Eli? Oh, yo! Prenses Eli nereye gittin? Glopix'ler yardım edin! Prenses Eli! Neredesin? Bebekler buldunuz mu? Bahçede bakmadığımız yer kalmadı Charlie.
Henüz hiçbir iz yok Charlie.
Of, çok endişelenmeye başladım. Nerede olabilir ki? Belki de oyun odası.
Üzgünüm Charlie, orada da değil.
Hey, bu Prenses Ellie'nin ayakkabısı. Nerede buldun bunu Gordon? Harika fikir Tilly. Gordon'un izlerini takip edelim.
Ah, Prenses Eli, şükürler olsun. Çok ama çok endişelendik. Ah, olamaz. Üşümüşsün.
İmdat!
Düşünmen bile yeter Theo.
Bu soğuk rüzgara sıcacık bir büyü gerek. Sen ne dersin Cici?
Senin için bayağı endişelendik Prenses Eli. İyi olmana da çok sevindik. Ha, bu şeye alışabileceğimi hiç sanmıyorum. Bugün en önemli derslerden birini öğreneceğiz. Alfabe. Ne heyecanlı değil mi? Bence çok seveceksiniz. Neyin A sesiyle başladığını kim söyleyecek? İşte bir ipucu. Tahmin var mı? A harfi ne için olabilir Lulu? Yo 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 bebekler. Hadi ama buraya bakın. Bu önemli bir konu. Hadi bakalım şimdi A harfiyle... Pek sayılmaz Tili ama güzel tahmindi. Bu da aynı harfle. Aa, bebekler! Neyiniz var böyle? İtişip kakışırken alfabeyi asla öğrenemezsiniz ki. Hiçbir şey öğrenemezsiniz. Glow Pixie'ler, imdat!
Aa, sürükleyici ve güzel bir kitaba bayılırım.
Ben de öyle.
Ben de.
Cici, iyi misin?
Ya, Sayfamı kaybettim.
Glow Pixie'ler, İmdat! Charlie yardım istiyor. Hadi Pixie'ler. Oh, Glow Pixie'ler, şükürler olsun. Bebeklerin alfabeyi öğrenmesi çok önemli ama bir türlü kavgayı bırakmıyorlar. Görünüşe göre bu bebeklerin başka önemli derslere de ihtiyaçları var.
Pekala bebekler, bunlar güzel davranışlar değil. Birbirinize nazik olup dinlemeniz. Ay ay ay.
Hadi. Söz dinlemiyorlar. Bir şey yapmamız lazım.
Belki de hafızaları için daha basit bir yol gerekiyor. Aa, bir fikrim var. İnsanlık alfabesi.
Oo, ben o kitaba bayılırım.
A harfinde affetmek var. Yani incinen duyguları bir kenara bırakmak demek. Onun yerine içindeki sevgiyi tutun. Her şey düzelecektir.
Bence işe yarıyor. Bazen en iyi arkadaşlar bile birbirlerini üzebilirler.
Ama çoğunlukla affedip unutmak en iyisidir.
İ harfinde iyi kalpli var. Yani düşünceli ve yardımsever olmak demek. Cömert olup paylaşınca bütün günü güzelleştirebilirsin.
Aa, nazik olmak çok iyi.
Ve sen de mutlu olursun.
S harfinde saygı var. Yani yaptığın her şeyde nazik olmak demek. Hem birbirinizle hem de etrafınızdaki dünyayla ilgilenin.
Hadi bebekler, şurayı beraberce temizleyelim.
A harfinde affetmek var.
İ harfinde iyi kalpli var.
Yardım edeyim.
S harfinde saygı var.
Hadi artık dışarı çıkalım.
A harfinde affetmek var.
İ harfinde iyi kalpli var.
S harfinde saygı var. A harfinde affetmek var.
İ harfinde iyi kalp var.
S harfinde saygı var.
Şimdi de hoşça kal deme zamanı.
Bugün için son bir harf daha kaldı. B harfinde birlik var. Yani biz kocaman bir aileyiz demek. Hep birlikte bu dünyayı daha da güzel yapabiliriz.
Aa, bayıldım.
Aa, bence bebekler artık alfabeyi öğrenmeye hazırlar. Ne dersiniz bebekler?
Ah, sanırım bugün yeterince önemli dersler öğrendiler. Teşekkürler Glo Pixie'ler.